Bugün Miraç Kandili, Yukarı Karacasu Köy Derneği olarak bu zamana kadar rahmete kavuşan tüm köylülerimiz adına hayır lokması yapılıyor. Allah'ım kabul eylesin inşallah.
Rükuda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narınla yakma ya Rabbi. Zikrinle dönen diller hürmetine, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi. Cehennem narınla yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi. Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Secdeye kapanan
Olma derse mahvolur ol dem hemen. Barine haceti kılamış sözü çok, birdir Allah. Andan artık ilah yok. Haşredek geriden ölürse bu kelam, nice haşr ola bu olmaya tamam. Ses Muhammed'dir bu varlığa sebep, sıdk ile anın rızasın kıl talep. Geldiler sıbura soptan necat, aşk ile derd ile Esselatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın, çok alametler belirdi gelmeden. On Rebi'ül evvel ayın nicesi, on ikinci gecesine gecesi. Ol gece kim doğdu hayrul beşer, anesi yanda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi. Berkırıp çıktı evinden nagihan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve fetholdu zulem. Hükmedinin nebiyyün ümmiyyün ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyün ümmiyyün ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyün ümmiyyün ve ala alihi ve sahbihi Ve sellim.
Çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Hayat döner, dolap döner, bütün mahlukuna biner. Hayat döner, dolap döner, bütün mahlukuna biner. Ya biter, kandil söner, sönmemeye çaren mi var? Ya biter, kandil söner, sönmemeye çaren mi var? Nerede ecdat, nerede ata, Hakka karşı etme hata. Nerede ecdat, nerede ata, Hakka karşı etme hata. Tabut denen ağaç ata, binmemeye çaren mi var? Tabut denen ağaç ata, binmemeye çaren mi var? Tutuşup yanan mümin gönüller hürmetine, Allah Allah diyerek mübarek ismini anan diller hürmetine, gönlümüzü aydınlatacak feyzine, yüzümüzü güldürecek nuruna, ruhumuzu coşturacak aşkına muhtacız. Bütün ümmeti Muhammed'e lütfeyle ya Rabbi. Kemal edeple okunan Kur'an-ı Kerimlerden, Mevlid-i Şeriflerden arasında getirilen salatü selamlardan ve okunan Hatm-ı Şerif'ten hasıl olan sevabı, evvelan ve bizzat Hace-i Kainat, Rasayı Mevcudat, günde beş vakit buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dediğimiz iki cihan serveri kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Ravza-i Mübarekelerine hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Hatm-ı Şerif'ten, okunan Kur'an-ı Kerimlerden, Mevlid-i Şeriflerden ve arasında getirilen salatü selamlardan hasıl olan sevabı, burada bulunan Müslüman kardeşlerimizin de bütün geçmişe ruhlarını ayrı ayrı hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerini pur nur, makamlarını cennete eyle ya Rabbi. Varsa günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Eski dernek yönetiminde de vefat eden kardeşlerimizin de ruhlarını hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Şu anda halihazırda bulunan dernek yönetimimizi kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Onların da geçmiş ruhlarına hediyeleri sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alem nefislerimizi terbiye eyle. Ya Rabbi ahlaklarımızı güzelleştir. Ya Rabbi bizlere aşkını, şevkini, muhabbetini ver. Yapmış olduğumuz duaları Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da kabul olan dualardan eyle ya Rabbi. İsimle unutulmuş nesilleri
Vallahi bir şey vermedim.
Perşembe verdim hem Yavuz'a ver ya.
Neredesin babam?
Sen ne yapacaksın?
Nereye babacığım?
Dağıtın herkesin ayrı
Nereye götürelim?